Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dark Orbit'te yenilenen altın sezon bileti var. Ters Şişkin Ay diye adlı. Biliyorsunuz ki her zaman yeniliklere devam ediyoruz. Bakıyoruz, takip ediyoruz. Ne kadar da oyuncu azalsa da, yükselse de her zaman yenilikleri, gelen şeyleri tanıtıyoruz. Bunun için de bir like'ı, bir yorumunuzu, abone değilseniz abone aç olmayı, yani abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Gelelim sezon biletimizin içindekilere. Bakalım bu sefer sezon biletinde bizi neler bekliyor. İlk de demiş Horus Cyborg Didrit tasarım veriyor. Önceden Orcus vermiş. Orcus'un Didrit tasarımlarını vermişti. Altın bilette başka ne varmış? Tecrübe desteği veriyor. D L B bir de yüz yirmi beş. Güzel. Yani G G veriyor otuz tane. Tarion veriyor otuz. Beşinci şeyinde dört bin tane C C veriyor. üç saatlik güçlendirici veriyor. bin iki yüz elli tane polikrom. Neymiş lan böyle? Ganimet altı rezervi. Nasıl rezervi ya? Allah Allah. Yeni bir şey mi çıktı bakalım. İlginç. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Aa, bunlar çıkmış. Diyeceğim. Bunlar nasıl modüller böyle? Modüller değişmiş herhalde. Resimleri değişmiş. Planı. Bu planları açınca bunları mı üretebiliyoruz acaba? Allah, ilginç. Değişik değişik şeyler görüyoruz. Bakalım. Diğer modüllerde böyle değişiklik var mı? Yok. Demek ki bunlar değişik bir yeni modül. Planı diyor yani. Demek ki devamlı modül alabileceğiz. Neyse, ilerleyelim. İkincisinde bakalım. on birinde dağıtılmış şeref desteği veriyor. yüzde on, yüzde beşli şeyler demiş. Yani bu ikisini veriyor. Yine enerji veriyor otuz tane. altı bin tane A B L'mizi veriyor. Yine demiş ki da altın bilet rezervi demiş. En çok rağbet gören kaynakları içeren rezerv. Burada başka şeyler var mı ya? Bakalım. Şöyle yapalım. Zamanla sınırlı olanları göster deyince zaten gözükecektir. Değişik bir şeyler var mı? Değişik bir şeyler yok. Bunun için gelince göreceğiz. Cyborg, Cyborg, Arus, Cyborg'un bir tasarımı veriyor gene. Ganimet altın rezervi veriyor gene. Hızlandırıcı veriyor otuz tane. Nova veriyor. Ne demiş? yüzde dokuz artış sağlayan sitesi bir kararsız modül.
Farklı gemi alma şansı artar. Allah Allah, bakalım. Bunları yavaş yavaş öğreneceğiz. Bir veri çipi istiyor şimdi onları, tamam mı? O gemi yerine onu mu alacağız örnek? Akıllarda tek soru. Geçtik üçüncü sayfaya. Ne veriyormuş? Der puanı veriyor. İzin veriyor bir tane. bin iki yüz elli polikrom veriyor. sekiz bin R S B. Cyborg Druid tasarımı. Burada da yükleme desteği veriyormuş. Nova veriyor tekrardan altı bin tane A B L, otuz tane oil, bir tane de S P C X planı şeyi veriyor. Dağıtılmış hasar veriyor tekrardan. İzin Plus veriyor dördüncü sayfada. Cyrus Cyborg Detroit tasarım veriyor. Alt tarafa bakmıyorum. Risk bilet rezerv demiş. Sıradan pilot faydalı kaynakları içeren bir rezervdir demiş. Alt tarafta da Cyrus'un Detroit tasarımını veriyor mesela. Orada da iki üç tanesi. Hepsini zaten bir arada vermiyor zaten altın biletin içinde. Ücretsiz tarafta da veriyor tabii. Öyle tamamlıyorsunuz zaten. D M G'nin şeyini planını veriyor. Modül olarak mı veriyor? Birini açmak için sezon veri satın alın demiş. Ha, yüzde dokuz artış diyor. Ya, dediğimiz şey mi çıktı acaba? Böyle baskı duyduk ya, artık modüller böyle rahat alınsın. Bir şeyler çıksın modüller gemilere. Ona döndüm Dark Orbit en son. Bakalım göreceğiz. Yeni şey yani, bunu açıklaması bakacağız tekrardan. Ne vermiş? dördüncü beşinci sayfamızda N P C modülü iki vermiş. İzin Plus, Cyrus, altın rezervi, bilet rezervi, veri parçası beş tane. Öncekinde de veri parçası veriyordu herhalde. Değil mi? Veriyor mu? beş tane orada veriyor. kırkta veriyor. beşte beş daha veriyor. Sonra bir Highbook daha veriyor. Detroit tasarımı güzel. on tane ellide veriyor. elli ikide bir daha şey veriyor. yetmiş beşte bölünme şeysi. Altın rezervini bayağı veriyor adam ya. Böyle böyle de altın rezervi devam ediyor. Böyle seksene kadar, doksana kadar. Veri parçası mı veriyor, altın anahtar mı veriyor anlamadım. Bakalım. Ya, ücretsiz de devam ediyor aynı şekilde yani doksana kadar. Görevlere gelelim bakalım. Görevlerde de aynı görevler devam ediyor galiba. Aynı basit görevler devam ediyor aslında. Yani bunu herkes yapar günlük görevleri. Kar kutusunu yaparsınız aslında. Ufak yatkı üç ikide kesin kar kutusu toplayın. Bitsin direkt yani. Görevler herkes için yani. Zor olanları üçe bölüyor örnek. Birleştirdik kısımları elli tane elli tane birleştiriyor mesela. Ne birleştirebilirsiniz? Teknolojiyi geçelim buraya mesela. Hepsini göster. Zamanını kaldır. Heh, şöyle yapalım. Kredilik olandan iki üç tane birleştirelim örnek. Bakalım sayacak mı?
Bakalım. Bak say direkt. Hop, oha sekiz oldu direkt. <laughs> Var mı başka? Birleştirme görevi yok. Bunun gibi yani. Bak şu an sekiz taneye geldik. Hepsini al dediğimde saatlik daha mı? He, burada da var. Saat buradan. Nasıl oldu lan böyle? Saatlik olarak verdi bana. Bak bir bug olabilir burada galiba ya. Yani üç saat attı denebilirsin yanlışlıkla. Ya. Gördüğünüz gibi aslında basit aslında. Yani hayırlı olsun altın bilet. Cyborg'a böyle bir şeyler getiriyor böyle ama tasarımda getiriyor, başka şeyler de getiriyor. İstersen Cyborg'a buff yaparlar, bir lazeri hızı falan artar. Cyborg geri döner yani. Plus gemilerini essin yani bence. Cyborg zaten çok güzel bir gemi. Cyborg'un geri dönmesini isteriz tabii ki de. Yani bakalım altın bilet ne kadar hayırlı olacaktı bize, göreceğiz. Gördüğünüz gibi birleştiren ince ayar aldım kredilik. Direkt görev bitti mesela. Bunun gibi yani basit görevleri de hızlıca yapabiliyorsun. sekiz seviye birden atlattı mesela. Nice'tı bence. Bu arada like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Altın rezervi falan da ilgili video ya da açıklama gelir. Onun için de Discord'a gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.